Aman anahtarı ver.
Ne oldu?
Verir misin bir anahtarı ya?
Al. Ay yine ne unuttun Akif?
Hayır. Ya dediler ki bugün yağmur yağabilirmiş. O yüzden sen şu şemsiyeyi al. Ne olur ne olmaz ıslanırsın, hasta olursun, ben sana kıyamam.
Aa, sen benim için mi aldın bu şemsiyeyi?
He.
Allah Allah. Sen pek bir düşünceli, pek bir kibar olmuşsun Akif.
Aa, Nebahat'cığım, ben senin için her zaman pek bir düşünceli, her zaman pek bir kibarım. Buyursunlar. Hadi gir koluma da gidelim. Düşme.
Ha.
Buyurun.
Ha, gelin bakalım. Çok güzel.
O ne ya?
Bittiniz siz, bittiniz. Şimdi de inkar edin de görelim bakalım. Reziller.
O kim o? Ayla mı o?
Ayla.
O bizim fotoğrafımızı mı çekiyor, telefonuna mı bakıyor?
Fotoğrafımızı çekiyor. Sen bir dur, dur. Sen ne yapıyorsun ya? Dur Ayla bir dur. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyor? Aç şu camı. Camı aç camı. Ne yapıyorsun sen ya?
Evet, ne var şekerim?
Ne yapıyorsun sen? Sen ne hakla bizim fotoğrafımızı çekiyorsun? Utanmıyor musun?
<laughs> Ay ilahi Nebahat ya. Ya sen evli barklı adamı evine almaya utanmıyorsun da. Ben sizin fotoğrafınızı çekiyorum diye mi utanacağım? Pardon.
Ayla bak sözlerine dikkat et. Ayıp ediyorsun. Ne demek ya eve almak falan?
Ay sen zaten hiç konuşma pişkin. Senin ne olduğunu biliyoruz da. Ay pardon da yalan mı söylüyorum? Yani sen şu an evli bir adam değil misin Akif? Suzan ne? Bostan korkuluğu mu? Hoş bir farkı yok gibi gözüküyor da.
Ayla, bana bak. O fotoğraflarla benim düşündüğüm şeyi yaparsan bak sana söz veriyorum çok fena pişman ederim seni.
Yok ya. Hadi geçen sefer elimde kanıt yoktu. Suzan'ın gözünde beni yalancı pozisyonuna soktunuz. Şimdi ne yapacaksınız? Çok merak ediyorum bu fotoğrafları görünce acaba Suzan ne yapacak?
Ayla bak sakın, sakın yapma.
Öyle de bir yapacağım ki rezil edeceğim sizi. Hatta gerekirse üşenmeyip gazetelere bastıracağım, billboardlara bastıracağım. Herkes görecek sizi nasıl rezil insanlar olduğunuzu. Tamam? Hadi hadi tutmayın beni.
Ya bir dur. Bir, bir, bir konuşalım diyorum sen. Ayla bir konuşalım ya.
Ay hadi bye.
Ya bir dur. Ya bir konuşaydık bir duraydın ya. Allah Allah.
E ne yapacağız şimdi Akif? Ha? Bu gidecek Suzan'a söyleyecek. Suzan da ya yanlış anlarsa ki yanlış anlar büyük ihtimalle.
Ben, ben konuşacağım Suzan'la, merak etme.
E sen bizde olduğunu söylemedim demiştin. Hadi buyur bakalım. Nasıl açıklayacaksın bu durumu?
Nebahat bana birazcık müsaade et. Müsaade et, ben düşüneceğim, bir şey bulacağım. İlla ki bulacağım, hadi. Hadi sen git. Hadi bin arabana.
Hadi. Of Ayla, of Ayla, hadi.
Gidiyorum ben.
Hadi hayırlı yolculuklar.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.